Ve Süper Lig'in on üçüncü haftasında Kayserispor deplasmanına çıkacak olan Fenerbahçe'de hazırlıklar devam ederken ara transfer dönemi içinde ciddi bir hareketlilik yaşanıyor. Sarı lacivertli formayı daha yeni giyen, takıma alışan isim gitmek istiyorum derken dört isim de kadrodan çıkarıldı. Ani oldu. Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve devre arasında kadrosuna büyük yıldızları katacağı konuşuluyorken Kanarya'da ayrıca yirmi milyon euro bedelle transfer ettiği Yusuf En-Nesyri için de dikkat çeken iddialar gündeme gelmeye devam ediyor. Al-Nassr'ın Fenerbahçe'den Faslı golcüyü istediği ve otuz artı iki milyon euro bonservis bedeli biçtiği öne sürülmüş ve Sarı lacivertlilerin teklifi beklettiği aktarılmıştı ancak işler tamamen değişti. Suudi Arabistan basınında çıkan haberlere göre Yusuf En-Nesyri El Nasır'a transfer olmak için kulüp yetkilileriyle görüştü. Haberin devamında yıldız futbolcunun yaptığı görüşmede El Nasır'dan gelen teklifi kabul etmeleri yönünde baskı yaptığı kaydedildi. Öte yandan El Nasır'ın En-Nesyri'ye yaz transfer döneminde de çok ilgi duyduğu ancak oyuncunun Fenerbahçe'yi, Avrupa'yı seçtiği ama Faslı'nın Fenerbahçe'de istediği performansı sergileyememesi nedeniyle Suudi Arabistan Ligi için fikrini değiştirdiği ve imza atmaya daha sıcak olduğu aktarıldı. El Nasır'ın Fenerbahçe'ye bu sefer otuz iki milyon euro artı bonuslarla otuz dört milyon euroyu bulan bir teklifte bulunduğu da vurgulandı. Bu arada Fenerbahçe'nin Yusuf En-Nesyri'nin olası ayrılığı durumunda Flamengo'da top koşturan Gabriel Barbosa'yı Gabigol'ü kadrosuna katmak için harekete geçeceği yazıldı. Diğer yandan Fenerbahçe'nin Kayserispor maçı kamp kadrosu da belli oldu. Tam dört isim eksik. Evet, Sarı lacivertli takımda sakatlıkları bulunan Çağlar Söyüncü, Jayden Oosterwolde, Allan Saint-Maximin ve Cengiz Ünder kadroda kendilerine yer bulamadı. Allan Saint-Maximin'in olmaması gerçekten Mourinho'nun elini zayıflatacaktır.